Annemin kurabiyesi gibi olmuş vallahi.
Gerçekten mi? O kadar beğendin mi yani?
Duymasın aman.
Yaşasın.
Çok güzel.
<laughs> Esat biz şimdi, yani bizim hayatımız şimdi bu kurabiye gibi oldu değil mi?
Evet. Hem de kakaolu vanilyalı kurabiye gibi. <laughs>
Biliyor musun seni çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum.
Hayır. Hayır işte yani ben daha çok seviyorum.
Yo, ben daha çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum diyorum.
Gör o zaman. Ver.
Öyle mi?
Evet.
Sen görürsün.
Gülben.
Konsantrasyonumu bozma şimdi. Dayan Gülben. 1, 2, 3, 4. Gördün mü? Elini öptüğümü görebildin mi? Ya ama bir kere değil yani. Baya baya böyle öptüm, uzun kaldım bir tanesini. Gördün değil mi şu an?
Gördüm. Daha öpmeyeceksen bunu alabilir miyim?
Aa <laughs> çok özür dilerim, acıttı mı? Pardon.
Yok yok, ondan değil. Şunun için lazım da. O yüzden. Beni çok mutlu ettin Gülben.
Hayır. Ben çok mutlu oldum Esat. Yani böyle benim elimde olsa, yani bu mümkün olsa ben senin saçının her bir telini, kirpiklerinin ucunu, göz bebeklerini, kalbinin içini hep sonsuza kadar öperdim biliyor musun?
Sonsuza kadar zamanımız var. Hem sen benim kalbimin içini öptün ki Gülben. O yüzden hayata döndü orası.
Esat,
Heh, söyle, söyle aşkım.
içimden geldi de
Heh.
Şimdi senin şurada bir Gamzen var. Ben o Gamze'yi çok seviyorum ya.
Gamze mi? Benim Gamzem yok Gülben. Çizgi o.
Var. Var, sen fark etmemişsin yani. O Gamze, ben onu Gamze olarak görüyorum.
Tamam. Gamzeli biriyim ben zaten. Var, Gamzem var.
Ki öyleydin de yani fark etmemişsin ve sana çok yakışıyor.
Hiç söylememiştin.
Ama çok seviyorum aslında. Şimdi fırsat buldum. Diyorum ki o Gamze'ni acaba ben öpebilir miyim? Ama hani deminki gibi yani. Hani böyle öpüp sonsuza kadar yani uzun bir süre orada kalmalı gibi. Olabilir mi? Artık odamıza gidelim mi? Artık.
Gidelim. Gel.
Aa.
Hayırdır ya bu saatte?
Ablam olabilir mi acaba ya?
Bilmem. Gel bakalım. Dur ben bakayım dur. Anne.
Esat, oğlum özür dilerim. Haber veremedim.
Ne oldu? Ne oldu anne?
Nereye gideceğimi bilemedim. Özür dilerim.
Anneciğim gel. Ben bir terlik vereyim sana, bekle.
Şenur anne.
Ne oldu?
Yok.
Ne oldu dedim. Anne. Yüzünü mü saklıyorsun sen benden?
Yok yavrum, üşüdüm de ondan.
Babam mı yaptı bunu sana?